Evet arkadaşlar, bugün <clears throat> Poco'nun aksesuarını alacağım. 1000 altın biriktirdim çünkü altın yağmuru etkinliği vardı. En azından ilk aksesuarım olacak. Yani aslında 7-8 tane karakterin aksesuarı var.
Tamam geldim.
Çıkmak üzere olan. Bakalım, ilk defa aksesuar alıyorum. Bismillah. Hesabımı kaybettiğim için aksesuar çıkmadı. 3, 2, 1. Bir dakika. Heh. Geldi. Güzel. Poco'nun aksesuarı geldi. Tamam. Savaşçılarda bir yazıyor şu an üzerinde. Bakalım. <clears throat> Yok, bu da değil.
Şu anda
Colt, Jesse, Bull, Barley, El Primo, Poco.
ikinci eski hesabıma baktığımda ne?
Heh, Poco burada. Tamamdır.
Abi iki efsane hiç.
Akort cihazı. Poco ve yakındaki tüm arkadaşları 5 saniye boyunca saniyede 500 puan iyileşir. Maç başına kullanım hakkı 3. Bravo. Tebrikler ediyorum.
Hadi bir maç girelim bari.
Tamam, hadi bir maç atalım.
Abi Leon'la bu hesapta ilk defa oynuyorum ya. Çok mutluyum. Çok fazla anı getiriyor bana. Bir de Leon buff yedi ya, şimdi çok iyi olur.
Buff mı yedi Leon?
Evet, şimdi çok hızlı olacak bence. O Leon bayağı hızlı bana göre şu an. Ama biraz da Colt'un 7. seviyesi gibi.
Hayır ya, robot git. Yaklaşma bana robot ya. Hı, tamam, sandıkları açabilirim en azından. Bakalım hız yarıştıralım. Evet, sen benden daha hızlısın. Ama Poco da fena değil.
Bu. Yok, eğer team olmayacaksan Gene'i gebereceksin.
Aha lan <laughs> Jackie çıktı.
Oo, Jackie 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 Jackie. Öldük öldük öldük. Aa, ölmedik ölmedik, boşver.
Şerefsiz.
Yediliyiz. Sen dörtlü birsin, bize mi sataşıyorsun? Allah bize sataşıyormuş.
Hop, dikkat. Dikkat dikkat. Hayır ya Max, sen neden pusu yapıyorsun ki?
Hadi ölü ölü. Aynı anda öldük.
Ölümüne ölüm. Ölümüne ölüm. Hayır.
Orada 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 orada.
Ya Max niye?
Üç küpleri var orada.
Yok artık.
Beni bekler misin? Tabii beklemezsin.
Benden. Aa, pardon. <laughs> Unuttum valla. 10.000 canım var. Tam 10.000 şu an bak.
Genie beni çek istediğin gibi. Allah, robot var.
Robottan kaç.
Ben Leon'u maxlamak için her şeyi
Birazcık yanıma yaklaş, sana can vereceğim. Gel. Heh, tamam, canımız azaldığında can vereceğim. Aksesuarımı deneyeceğim böylece.
Ah. Bismillah suyu.
Hadi biraz vurun. Tamam, aksesuar fazla. Hayır ya, ultim dolmuştu, neyse.
Leon'u aldığıma göre bu hesabı kimseye vermek istemiyorum artık.
Bu arada bir şey soracağım. <clears throat> Hesabının mail adresinin sonsuza dek kalması gerekiyor. Eğer ki hesabının sonsuza dek gitmesini istiyorsan.
Ben Hotmail'ını biliyorum.
Geber.
Şifresini, Hotmail'ın da şifresini biliyorum.
Oğlum ben Poco'yla nasıl robot keseceğim lan? Yardım et azıcık. 858 vuruyor oğlum.
Al, oldu mu?
Öldürür bu beni.
İkincilikten kötü bir şey geçmez.
Hayır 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 hayır, yapma robot. Hayır can. Ya can basacaktım ya. Saklan saklan oraya saklan, tamam.
Bak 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 bak.
Saklan orada kal.
Hop. Gördü ki beni.
Hayır Jackie. Jackie. Aa, ne yapacağım ben?
Ya ölecektik ki her türlü.
Gerçi doğru, her türlü yenilecektik.
Neyse yedek kupa.
Aynen iyi.
Abi Leon ya. Hala çok sevindim.
Neyse ben videoyu kapatıyorum. Bu arada maçımızda da videodaydık, onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Aa.
Görüşmek üzere. Bay bay.